Merhaba arkadaşlar, yayınımıza hoş geldiniz. Bugün işletmeden e, Seyit Hoca yanımızda. Nasılsınız hocam?
Teşekkürler, çok iyiyim. Siz nasılsınız?
Bizdeyiz, çok teşekkür ederiz. Hocam, e, kendinizden birazcık bahsedebilir misiniz?
Tabii. Benim ismim Seyit Gökmen. İşletme bölümünde öğretim görevlisi olarak çalışıyorum. AGÜ'ye iki bin yirmi iki yılının sonunda başladım. E, lisansüstü eğitimimi İngiltere'de tamamladım. Southampton Üniversitesi'nde yüksek lisans, Birmingham Üniversitesi'nde de doktora yaptım. Temel çalışma alanım finans ama işte uygulamalı bankacılık, mikroekonometri, işte finansal uygulamalar ve alternatif teknolojiler üzerine çalışıyorum. Dediğim gibi AGÜ'ye yeni başlayan personelden bir tanesiyim ve çok mutluyum burada olduğu için. Teşekkür ederim.
Hoş geldiniz hocam siz de o zaman. Hocam şimdi alan sorularına geçmeden e, günün sorusunu bir sorabilir miyiz acaba?
Tabii, e, bu dönem üniversitemize ve bölümümüze başlayan nadide bir hocamız gelecek. E, Adil, doçent doktor Adil Oran e, göreve başlayacak. Onun temel çalışma alanlarını soruyoruz. E, bir de küçük ipucu verirsek bu bilgiyi bölüm sitemizde bulabilirler.
Çok teşekkürler hocam. Ee, şimdi e, konumuz işletme.
Evet.
İşletme Türkiye'de biraz ilginç bir alan. Yani çalışma alanlarına yine ileride değineceğiz ama sizce hocam işletme nedir? Yani işletme bölümü okunur mu?
Çok güzel bir soru. Ee, bir şeyden başlayayım isterseniz. Ben dört beş yıldır İngiltere'de üniversitelerde çalıştım ve orada hem öğrenci olarak hem de bir çalışan olarak işletme öğrencileriyle haşır neşir oldum. Önceki Türkiye'deki üniversite deneyimlerimde de Türkiye'deki işletme öğrencileriyle buluşma şansım oldu. Türkiye'de biraz daha şanssız konumda. Tabii daha çok bölüm olduğu için veya çok mezun verdiği için yurt dışındaki olduğu kadar çok popüler ve çok herkesin şaşırdığı bir bölüm gibi gelmiyor ilk başta.
E, bunun tabii belli başlı nedenleri var ama ben temelde işletmeyi bir tanımlayarak başlayayım. E, aslında bunun İngilizcesi Business Administration, yani iki kelimeden oluşuyor. İşte business'ı biz işletme olarak alıyoruz ama işletme orada işte kar amacı güden veya gütmeyen, büyük oranda kar amacı güden şirketlerin, organizasyonların yönetimi. İşte administration dediğimiz tarafta yönetim kısmı aslında, işte bu organizasyonlar nasıl yönetiliyor? Biz bu bölümde, bu işletme bölümü bu organizasyonların nasıl kurulduğu, geliştiği, yürütüldüğüne yönelik akademik bir bilgi sağlıyor.
Hocam anlatımınıza dayanarak hani bir yönetimin bulunduğu her yerde galiba işletme e, mezunu olabiliyor değil mi?
Elbette tabii bölümün, buyurun.
Bun, hmm. Bunu biraz daha açabilir miyiz hocam? Hani işletmenin çalışma alanları nelerdir?
Ee, çok geniş bir yelpazesi var. İşte aslında bizim aday öğrencilerde en çok endişe e, edilen noktalardan bir tanesi de bu. Bu geniş yelpaze bazen çok olumsuz da yansıyabiliyor. Aslında tam tersi bence. E, bu çok geniş imkanlar ve olanaklar da sunuyor. İşte temel çalışma alanları e, finans, üretim yönetimi, muhasebe, e, insan kaynakları, e, planlama, e, pazarlama, satış, e, birçok e, temel ana dalda e, çalışma imkanları var ve bu işletmelerde, bu departmanlar, kurumsal ve büyük firmalarda bu departmanların hepsini bulmak da mümkün. Temelde aslında özel sektörde, firmalarda beyaz yakalı diye tabir ettiğimiz personelin büyük bir kısmı aslında işletme bölümünün çıkardığı veya işletme bölümünün yetiştirdiği öğrencilerden oluşuyor. Çalışma yelpazesi çok geniş. E, bu aslında çok büyük bir avantaj oluyor aslında. Mesela atıyorum hukuk mezunu olursanız hukukçu olursunuz, avukat olursunuz veya e, meslek yelpazeniz çok kısıtlı oluyor. E, bölüme geçtiğinizde bu hoşunuza gitmediğinde birinci ve ikinci sınıfta atıyorum, kendinizi çok daha stresli bir konumda bulabiliyorsunuz ama işletmede böyle bir şey mümkün değil. E, biz öğrencilere e, üniversite eğitimleri süresince de kariyer konusunda danışmanlık yapıyoruz, destekliyoruz. Çok geniş yelpaze olduğu için bu öğrencilere aslında çok büyük bir esneklik de sağlıyor.
Çok teşekkürler hocam. Ee, şimdi kar amacı güden kuruluşların yönetiminin aslında her biri bir işletme e, öğrencisi, işletme fakültesi mezunu diye söylediniz. E, şimdi e, yapay zeka da gelişti hocam. Yani e, biraz daha bu beyaz yakanın mesleğini elinden alıyor aslında. Peki gelecekte sizce işletme konusunda e, bir sıkıntı yaşarlar mı? Yani işletme öğrencileri işsiz kalırlar mı?
Ya tabii bu konu çok daha kapsamlı bir konu. Benim de çok ilgilendiğim bir konu. Yapay zeka birçok sektördeki birçok iş kolunu tehdit eder hale geldi. Hatta şu son e, birkaç ayda Amerika'da işte bu ChatGPT diye bildiğimiz şeyin e, ofis versiyonu var ve bu işte bu muhasebe departmanını ve şirketteki sekreterya işlerini atıyorum e, devraldı. Yani ne yapıyor? Bu toplantı organize ediyor. Herkese mail yoluyla bildiriyor ya da muhasebe kayıtlarını tutuyor. İşte makinelerden gelen muhasebe kayıtlarını otomatik sunumlar haline getirip yöneticilere doğrudan aktarıyor. Bu sadece işletmeyi değil, bütün bölümler için bir zorlayıcı bir faktör haline geldi. Ama işletmenin farkı ve bir avantajı bunu kendi içerisinde göğüsleyip onu da kullanarak gelişebilecek potansiyele sahip bir bölüm. Yani şimdi bir şirkette başladığınızda sizin nasıl bir e, sunum hazırladığınız çok önemli değil. Onu bir yapay zekaya da hazırlatabilirsiniz. O sunumu sunup oradan yeni fikirler elde etmek lazım. Bu yapay zeka bu konularda hala o kadar pratik ve yeni fikirler sunacak durumda değil. Bu başarılı öğrencileri, başarılı insanların önüne geçecek de bir hadise olmuyor tabii.
Bir de galiba bu durumda hocam e, kriz anlarını yönetmek de işletmecilere kalıyor biraz daha, değil mi? Hani e, yapay zeka bir kriz anında nasıl davranması gerektiğini bilemeyebiliyor.
Tabii dönüm noktaları çok önemli. Zaten e, iş dünyasında da dönüm noktalarında alınan kritik kararlar o işletmenin geleceğini belirliyor. Normal zamandaki rutin işler aslında o kadar değil. O işleri yapay zeka yapabiliyor ama işte çok kritik dönemlerde işte ülkenin makroekonomik dengesinin çok hızlı değişip e, arttığı veya azaldığı, işte bir yükselme veya düşme trendine girdiği dönemlerde orada işte insan kararının önemi çok fazla. Doğru da olabilir, yanlış da olabilir ama bu burada işte zaten tartışmalar şu anda da devam ediyor. Yani insanların aldığı kararlar da çok doğru değil. Onlar da yanılabiliyor. Ama bu kritik kararlar hala şu anda yapay zekaya bırakılmış değil.
Peki hocam biraz daha okulumuza gelecek olursak. E, bunu mesela başka bir üniversitede değil de neden AGÜ'de okunması lazım? Neden AGÜ işletme?
Ee, tabii AGÜ'nün bir sürü avantajı var. Ee, nereden başlayayım? Mesela öncelikle ülkemizde, Türkiye'de birçok üniversitede bir işletme bölümü var ve bunlarda yüksek yüksek kontenjanlarda öğrenci alıyor. Bugün nereye giderseniz gidin bir İ B F bulursunuz. İşte İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi ve benzeri bir fakülte bulursunuz ve temel bölümlerden biri de işletme olur. Ee, AGÜ'nün farkı yüzde yüz eğitim dili İngilizce olan bir okul ve gerçekten İngilizceyi iyi öğreten bir okul.
E, maalesef ki Türkiye'de bu kadar üniversiteye ve bu kadar e, yüksek öğretime yapılan yatırıma rağmen İngilizce bilen personel sayısı ve öğrenci sayısı bile çok çok düşük. Öncelikle zaten iyi İngilizce ile mezun olan bir işletme öğrencisi çok büyük bir artıyla başlıyor. Ee, bir diğer katkı AGÜ'nün diğer üniversitelerden farkı olarak e, biz çok sayıda öğrencimizi yurt dışı staj ve değişim programlarına sevk ediyoruz. İşte Gençlik Fabrikası'nın yaptığı projeler yoluyla e, yurt dışına giden öğrencilerimiz var. E, yurt içinde e, zorunlu stajımız var. Bu gibi şeylerle aslında biz öğrenci gelmeden iş dünyasında çalışabilir bir hale getiriyoruz. İşte öğrenci birinci ve ikinci sınıflarda atıyorum daha teorik ve işletmenin temel derslerini alıyor. Her alanda pazarlama olabilir, finans olabilir, e, muhasebe olabilir. Bu alanlarda daha temel ve orta temel ve orta düzeyde bir akademik bilgiye sahip oluyor. Sonrasında yaptığı stajlarla, değişim programlarıyla <clears throat> kendisine pratik bir deneyim de kazandırmış oluyor. Ve son sınıfa geldiğinde de zaten son derece yeterli bir hale geliyor. Bu öğrencilerin de diğer üniversitelerden mezun olan işletme öğrencilerine göre çok büyük bir farkı oluyor. Yeni mezun öğrenciye göre, iş deneyimi olmayan bir öğrenciye göre bile işte birkaç tane staj deneyimi, iyi bir İngilizce, çok iyi kurumlarda, çok iyi pozisyonlarda çalışmayı sağlıyor aslında.
Çok teşekkürler hocam. Ee, peki mezunlarımızın çalıştığı kurumlara ya da ülkelere örnekler verebilir misiniz?
Tabii, bunun için bir <laughs> dosya getirdim aslında. Birçok kurumda çalışıyorlar. Bizim şu ana kadar, iki bin yirmi iki yılına kadar verdiğimiz mezunların yüzde seksen beşi öncelikle ilk üç ay içerisinde iş buldu. Yani bizim istihdam edilebilirlik konusunda çok büyük bir endişemiz yok. İşte dediğim gibi biz öğrenciyi zaten hazırlayıp getirdiğimiz için bu dört yıl içerisinde öğrencilerimiz genelde iş bulma konusunda çok büyük bir problem yaşamıyorlar. Ama tabii hangi firmada çalıştıkları da önemli. Burada birkaç notum var aslında. İşte yurt dışında çalışılan firmalar Volvo Trucks, C-Space, New Norm, P G gibi kurumlar var. Spectrum, Ernst and Young, Unilever gibi kurumlarda yurt dışındaki yurt dışında çalışan öğrencilerimiz var. Yurt içinde de tabii çok güzide kurumlarda çalışan öğrencilerimiz var. Burada Kayseri'de aldığım notlar arasında Kayseri'de çalışanlar Erciyes Anadolu Holding, Gümüşsuyu, H E S Kablo, Hasçelik, İstikbal, e, Türk Hava Yolları'nda çalışan öğrencilerimiz var. Bankalarda çalışan öğrencilerimiz var. H S B C, Denizbank gibi. E, kamu kurumlarında çalışan öğrencilerimiz de var. İşte bu İngilizcenin getirdiği avantajları kullanan, e, öğrencilerimiz, Cumhurbaşkanlığı Ofisi'nde çalışan, e, Dışişleri Bakanlığı'nda çalışan öğrencilerimiz de var. Aslında sadece doğrudan yüzde yüz özel sektör de değil, kamu kurumlarına da e, çok e, olanak sağlayan bir bölüm. Çünkü bazı kamu kurumları, Merkez Bankası gibi, işte Cumhurbaşkanlığı gibi, Dışişleri gibi, burada İngilizce de bir fark yaratıyor. Burada öğrencilerimiz yine diğer Türkçe işletme bölümlerine göre çok daha önde başlıyorlar.
Peki hocam, yurt dışında oldukça eğitim görmüş, zaman geçirmiş birisi olarak şimdi İngilizce tamam olması gereken. Peki farklı dilleri de eklemek gerekiyor mu sizce? Yani öğrenciler işletme bölümünde başarılı olmak için kendini nasıl geliştirmeli? Yani neler yapmalı, neler okumalı? The Economist okuması mesela önemli mi?
Hı hı. Dünyadan bir haber olması çok önemli. Özellikle e, dünyada bugün ne olmuş, bu hafta ne olmuş, e, finans alanında, işte pazarlama alanında, bu business anlamında neler gidiyor, bunları takip edebilmesi çok önemli. Bunun için iyi bir İngilizce gerekiyor. Bir kere bu bir e, ilave özellik değil aslında. Bu doğrudan bilmesi gereken bir şey. Biz buradan başlıyoruz zaten. İyi bir İngilizce e, şart. Yani bunsuz olmaz. Tabii bu kapıyı açtıktan sonra ikinci dil çok e, tartışmalı ve kişiye göre biraz değişebilen bir şey. Benim şahsi fikrim, e, iyi bir İngilizce çok büyük kapılar açıyor ama ikinci dil o kadar değil. İkinci dil, atıyorum çok spesifik bir ülkeyle bir iş yapmak istiyorsanız veya oranın firmalarıyla çalışmak istiyorsanız, atıyorum İspanya ile veya Güney Amerika ile iş yapmak isteyen firmalarda çalışmak istiyorsanız İspanyolca öğrenmek gerekebilir. Veya Çince aynı şekilde. Çin ile doğrudan bir ticaret, işte dış ticaret alanında kendini geliştirmek isteyen öğrenciler bunu öğrenebilir ama bunun ilave katkısı İngilizce gibi olmuyor. Yani İngilizcenin katkısı çok büyük olurken bu daha marjinal bir katkı sağlıyor. E tabii ikinci dil de çok önemli işte onun önemini yadsımak olmaz. Yani onu gereksiz demek hiç olmaz. Ama benim naçizane tavsiyem genelde çok iyi bir İngilizceniz olsun. Sonrasında e, gerekirse ihtiyacınızı hissederseniz bir ikinci dilde sağlarsınız, öğrenirsiniz.
Peki hocam, e, şimdi işletme okuyoruz fakat e, bir bunun yanına da başka bir ana e, alan eklemek istersek yan dal veya çift ana dal olarak ekleyebiliyor muyuz? Yani öyle bir imkanımız var mı?
Elbette, elbette zaten sosyal bilimlerde herhangi bir bölüm sadece kendine has bir bölüm değil. Yani işletme bölümü ekonomiyle çok ilintili. Aslında köken olarak ekonomiden çıkma bir bölüm. Psikolojiyle çok ilintili. E, sosyolojiyle ilintili. E, Bu konularda zaten işte dediğim gibi öğrenci daha e, eğitim döneminin, eğitiminin orta seviyelerinde ikinci veya üçüncü sınıflara geldiğinde öğrencinin bir e, ilgi alanı da ortaya çıkıyor. İşte bu ilgi alanına göre yan dal olabilir, ana dal olabilir. Bu konularda e, öğrencilerimiz biz teşvik ediyoruz ve burada da o konularda akademik bir bilgi aldıklarında kendilerine çok faydalı oluyor.
Anladım hocam, teşekkür ederim. Hocam bir de e, yayınımıza yeni katılanlar için sorumuzu bir tekrar edebilir miyiz acaba?
Elbette. E, bu yaz ekibimize yeni bir hocamız katıldı. E, Doçent Doktor Adil Oran. Kendisinin temel çalışma alanını soruyoruz. E, ipucu olarak da bölümümüz web sitesinde bulabilirler.
Tekrar teşekkürler hocam. Ee, biraz ilginç bir soru olacak da ben e, tanıtımdayım aynı zamanda. Bunu tanıtımda bir öğrencimizden duymuştum. Yeri gelmişken size de sormak istedim. İşletme okuduktan sonra hakimlik sınavlarına girip girilemediğini sordu bir öğrencimiz ve kaymakam olup olunamadığını sordu. Bu konuda bir bilginiz varsa e, bizi aydınlatır mısınız?
Evet. Tabii. E, bizim Türk Yüksek Türk Eğitim Sistemi'nde bunlar İ B F bölümü olarak geçer. Bizim üniversitemizde Yönetim Bilimleri Fakültesi olarak adlandırılmış ama bunun daha eski ve çok yaygın hali İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesidir. İşte idari bilimlerden kasıt da e, kamu kurumlarına da idari personel yetiştirme anlamına geliyor. Hala e, kaymakamlık sınavına, işte idari hakimlik, bütün hakimlikler değil, idari hakimlik sınavına e, öğrencilerimiz e, tabii K P S S yoluyla sınava girip sonrasında e, bu sınavlara girebilirler ve e, kaymakam ve idari hakim olabilirler. Bu çok, son derece mümkün.
Peki hocam, çok fazla benzetiliyor ama ekonomi ve işletmenin e, arasında ne gibi farklar vardır?
E, <clears throat> biraz önce dediğim gibi aslında aynı fakülte içerisinde ve aynı sosyal bilimler e, alanında olan bölümler. E, sosyal bilimlerde bu disiplinler arasında çok ilişkili aslında. Ekonomi tabii işletmenin de kökeni diyebilirim. E, uğraştığı alan işte kıt kaynakların nasıl dağıtılacağı sorusu üzerinde gelişirken işletme biraz daha e, bunun uygulaması gibi diyelim. Daha basitleştirerek amiyane tabirle söylüyorum ama e, bu ekonomi biliminin e, nasıl uygulandığı piyasa üzerinde, işte iş üzerinde, yani işletmedeki kastım business üzerinde bu kıt kaynaklar nasıl dağıtılıyor? Bu firmaların atıyorum e, belirli bir kıt kaynağı var. Bir iş gücü olarak bir kıt kaynağı var, bütçe olarak var, e, alan olarak var veya alabilecekleri finans fonu olarak var.
Bu işletmeler mesela bunları nasıl kullanabiliyor ve bunlardan nasıl maksimum kar elde edebiliyorlar? İşte pazarlamada nasıl bir yönde ilerliyorlar ve bunu kâra çevirebiliyorlar? İşte üretimi nasıl daha optimize bir hale getirebiliyorlar? İşte finans alanında daha uygun nasıl borçlanabiliyorlar? Ve bu borçlanmayı nasıl daha karlı bir hale getirip yatırıma çevirebiliyorlar? İşte aslında ekonomideki temel işte bu kıt kaynakların yönetimi e, sorusunu alıp işletmeye uyguluyor aslında.
Tekrar teşekkürler hocam.
Rica ederim.
Ee, son sorumuz e, staj olanaklarını sordular. Ee, staj olanakları şimdi çalışma alanı çok geniş bir alan dediniz.
Hı hı.
Staj olanakları da bu böyle geniş mi yani?
Ee, öncelikle tabii dediğim gibi bölüm olarak bir zorunlu stajımız var. Ee, zorunlu stajda biz öğrencilerimize de danışmanlıkta ve yön göstermede de yardımcı oluyoruz. Ama işte işletmenin bölümünün getirdiği bu geniş yelpazede öğrencinin biz aslında nerede çalışmak istediğini önce belirlemesini istiyoruz. Ee, bu doğrudan kesinlik olmak zorunda değil ama öğrencinin en azından bir ilgi alanlarını belirlediğimizde biz bu yönlerde staja teşvik ediyoruz. Atıyorum finans konusunda öğrenci ilgiliyse e, şirketlerin finans departmanları veya bankalar, işte factoring şirketleri, çeşitli finans kuruluşları, e, yatırım ve danışmanlık şirketlerinde staj e, yapmalarını e, istiyoruz. Bu konuda e, bizim desteğimiz tabii e, firmalarla, özellikle Kayseri özelinde firmalarla doğrudan ilişkilerimiz var. Bu konuda öğrencilerimize danışmanlık da sağlıyoruz. Yani danışmanlık dediğim doğrudan resmi bir danışmanlık değil ama öğrencilerin hangi firmalara başvurabileceği, hangilerinde daha öğren daha önceki öğrencilerimizin yaptığı e, stajlardan e, elde ettiği tecrübeleri paylaşıyorlar. E, yurt dışı özelinde de tabii Gençlik Fabrikası üzerinden yapılan projelerde e, biz Avrupa'nın birçok noktasına e, staja gönderiyoruz. Aslında bu çok çok daha değerli olabilir. Zorunlu, bu zorunlu değil ama isteyen öğrencilerimiz bunu yaptığı takdirde yurt dışında bir firmada aslında e, bir staj yapma imkanı görüyorlar. E, eğitimden ziyade işte yurt dışında bir firmada çalışan insanların ne yaptığını görüyorlar. İş kültürünü görüyorlar. Kurum e, ve personel ilişkisini görüyorlar. Bunlar çok değerli kazanımlar aslında. E, bu tabii öğrencilerin özgeçmişine de çok ciddi bir oranda e, katkı sağlıyor. İşte yurt dışında bir staj yapmış bir öğrenci ve yurt içinde staj yapmış bir öğrenci aslında iş deneyimini biraz kavramış oluyor ve bu istihdam konusunda çok çok faydalı oluyor öğrencilerimize.
Ee, hocam kapanışa geçmeden önce e, tavsiyelerinizi ve son sözlerinizi alalım. Sonra da yayınımıza veda edeceğiz.
Ee, tamamdır.
Ben e, uzun yıllar işletme bölümlerinde çalıştım, öğrencisi oldum, e, işte öğretim görevlisi oldum, araştırma görevlisi oldum. E, birçok tabii uzun yıllardır öğrencilerle hem e, hemhal oluyoruz. E, ben hiçbir şekilde istihdam konusunda bir sorun yaşamadım. Dediğim gibi ben de İngiliz zamanında İngilizce bir bölümden mezun olmuştum ve İngilizce ile herhangi bir sorunum yoktu. İngilizce ileri seviyedeydi. Bu dediğim şeyleri işte bu yurt dışındaki eğitim ve staj e, gibi aktiviteleri zamanında yaptım. E, hiçbir zaman e, işletme konusunda, istihdam konusunda bir sorun yaşamadım. Ama benim gibi olmayan arkadaşlarım, e, aynı bölümden değil ama belki başka bölümlerde, Türkçe bölümlerde e, işletme okuyan arkadaşlar, onlar biraz zorluk yaşadı. Bu yelpazede e, üniversitenin kalitesi ve üniversitenin size sağladığı olanaklar aslında çok büyük bir fark yaratabiliyor. Buna dikkat etmelerini ben naçizane tavsiye ederim. Özellikle aday öğrenciler için. Bu kadar.
Çok teşekkürler hocam. Ee, çok keyifli bir yayın oldu.
Rica ederim.
Umarım aday öğrencilerin de cevapları, soruları cevaplanmıştır.
Ben teşekkür ederim.
Ee, bugün saat üçte moleküler biyoloji ve genetik alanıyla ilgili bir yayınımız olacak.
Umarım.
Aday öğrencileri o yayına da bekliyoruz.
Tabii ki, tabii ki.
Size de tekrar çok teşekkür ederiz hocam. Ee, bugün saat bir ve beş arası yine zaten standlarda olacağız.
Rica ederim.
Öğrenciler gelir, hem kampüsümüzü gezme imkanı hem de hocalarımızla tanışıp konuşma imkanı bulabilirler.
E, tabii standlarımız var ve biz, biz aşağıdayız. İşte birinci katta onları bekliyor olacağız. E, Kayseri'deki olan öğrenciler ve buraya gelen öğrencilerin sorularını yüz yüze cevap verme imkanımız da var tabii ki.
Çok teşekkürler hocam. Çok teşekkürler. Ee, herkese iyi günler diliyorum.